O tavuğa söylemiştin ya.
Ne?
Tavuğa bir tane şarkı.
Negir delala min, negir çavreşa min, negir xîzara min, negir delaliya min, negir çavreşa min, negir delaliya min.
Ne kadar güzel söyledin ya. Dur dur.
Ax piştî?
He, ah pişti teyar.
Hani dani gözlerim hani.
Baba yazarsın, okuma yazma yoktu. Ba aha altta yazırdı. Ah pişti teyarı söylesin.
Aa, hani?
Geçti. Vallahi geçti.
Ax piştî teyar bira dünya xirabe. Ax piştî teyar dünya xirabe. Ketî xwîna min, hew nebîna min. Nîmê şevê da şiyar bûm xewê da. Nabê sibe diyar min darî ketî. Hey.
<laughs> Tamam. Çok güzel söyledin. Dengê te sax be Miraç. Ha dibe yekî gotiye tu çend salî?
7, 8.
8? Evet. <laughs> Ay lemin. Ne derler?
Ben bir şey anlamadım. Bir şey okuyunca hemen böyle geçiyor.
Hele oku bana ne derler? Yetişebilirsin hele bak.
Yok.
Nasıl yetişmiyorsun? Hele bir bak. Bak biri kalp göndermiş.
Hani?
Orada.
Aa,
Bak biri diyor Yumurcak TV izlesin. Herhalde kendisi çok izlemiş. Yani
Civcivi niye tutuyorsun?
Bazen videoların altına yazıyor işte devamı TRT Çocuk'ta ya da Yumurcak TV'de bilmem ne. Yani
Yok, ben TRT Çocuk izlemem ki.
Ne izlersin?
Tamam yerli haber izle.
Haberler izler. Çocuk politiktir. <laughs> Çizgi film falan izlemiyor Miraç. Öyle değil.
<laughs>
Yok, hiç bakmıyor.
Hayır canavar. Bu nedir? Ne nedir?
Şeydir. Kalp gönderirler. Kalptir kalp.
Yo da aynı şey neydi?
Neydi? Yuvarlak. Hangisi? Ne? Ne bileyim ki.
Tövbe.
Birisi sana çok gülmüş.
Bir tanesi der bana Gülistan de.
Gülistan.
Ha, tamam. Sabah da yazıyor.
Allah Allah. Arkadaşlar kusura bakmayın ben şeylere yetişemiyorum.
Seni çok seviyorum.
Biri sen çok he.
Hangisi cevap ver?
Miraç hele de merhaba Gülistan.
Merhaba Gülistan.
<laughs> Fazla bağırma ya. İnsan...
Merhaba Gülistan.
Tamam, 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 tamam. Fazla bağırma. Biri seni çok sevmiş, ondan öyle diyor. Yanlış anlama.
Allah dedi.
Dedi ya, nasıl demedi işte. Yaşa o. Yani, aleyküm selam. Bitlis'e selam gönder bakalım.
Selam.
Bitlis'e.
Aleyküm. Bitlis. Selam aleyküm.
Almanya.
Almanya'ya gönder.
Almanya'ya da gönder.
Almanya. Merhaba.
Almanya değil, dur tam gel. Şeye, Büşra'ya da gönder, bizim Büşra, Kenan'ın ablası.
Büşra, merhaba.
Bahan, Derani, memleket Muş.
Memleket Muş.
Şş, bağırma ula, fazla bağırma. Hacı şimdi gelir. Trabzon'a da selam gönder.
Trabzon, selam aleyküm.
<laughs> Tamam. Almanya tamam geçti.
Almanya, selam aleyküm.
Tamam, o da geçti, değil mi? Zaten maşallah, eyvallah.
Hollanda. Hollanda var.
Hollanda var.
Hollanda. Merhaba.
Miraço, bizim memlekete de gönder. Asıl
Muş, nasılsın?
Biz nereliydi aslen?
Aslen Kaya.
Aslen Kaya.
Şırnak.
Aslen Şırnak, Cizreliyiz yani.
Cizre. Cizre, selam aleyküm.
O gelir.
O gelir he. Antep'e de gönder bakalım.
Hele Mazlum'a gönder, Mazlum'a gönder.
Hoş geldin.
Şişt, şişt, Mazlum'a söyle.
Antep'e. Nasılsın? Mazlum, nasılsın?
<laughs> Şanlıurfa'da gönder, Urfa'da.
Şanlıurfa, nasılsın?
Selam <laughs> Tamam, birazdan.
aleyküm. Bir Meydan.
Dur, dur, daha var, ben getiririm. Gel buraya. Ahmet'e de gönder.
Ahmet!
Ahmet.
Ahmet.
He, Ahmet.
Bak, Bir yere selam gönderirken fazla bağırma.
Ahmet.
İşte.
Ahmet. Selam aleyküm Ahmet.
Eskişehir'e de gönder.
Eskişehir, nasılsın kral?
<laughs> Mardin.
Mardino nasılsın?
Mardin o değil, Mardin. Mardin güzeldir, öyle değil mi? Ha, valla Mardin çok güzel. Görmemişsin. Bir gün beraber gidelim Mardin'e. Ha, valla.
Neyle giderim?
Uçakla.
Hatta yanına kadar akşam olur.
Ay, hep şu Mardin olmuş.
Nereye gidiyorum?
Şeye gönder bakalım. Van'a da gönder.
Van!
Fazla bak.
Nasılsın? Van! Nasılsın? Kızıltepe nasılsın?
Batman'a gönderdik onu.
Batman nasılsın?
Oo, Mersin.
Eskişehir nasılsın?
Mersin.
Mersin nasılsın?
Ağrı.
Ağrı nasılsın? Uy, benim Ağrı.
Ağrı'ya da merhaba.
Merhaba, selam aleyküm değerli Müslümanlar. Aman.
Valla
Selam aleyküm değerli Müslümanlar.
Şeyi unuttuk ya Miraç'ı. Siirt'e göndermek.
Siirt. Selam aleyküm değerli Müslümanlar.
Paris.
Paris, nasılsın? İyisin? Aferin. Yakışıklı. Kralsın.
Ay, te canzeri kırdısı.
Ay, te canzeri kırdı.
<laughs> Hem taklidimi yapma Miraç, ayıptır.
Ben taklidimi yapma, ayıptır.
<laughs> Şeye göndermedim, İstanbul'a da gönder.
Şeye göndermedim, İstanbul'a da gönder.
Tamam.
Selamünaleyküm değerli Müslümanlar. İstanbul.
<laughs> Sadece İstanbul'da tamam.
İstanbul.
İstanbul'a selamlar.
İstanbul. İstanbul, selamünaleyküm.
Bizi en çok İstanbul'dan takip ediyorlar. Valla.
Bursa, Bursa.
Hep nereye?
İşte kim ablamız.
Bursa'ya gönderdin?
He, çoktan göndermişim.
Tamam.
Bursa, selamünaleyküm.
Oo,
Van, selamünaleyküm.
Şeye gönder.
Şehir, selamünaleyküm.
<laughs> Adana'ya gönder bakalım.
Adana, selamünaleyküm.
Adana'yı seversen. Niye? Güzel mi? <laughs>
Hangisidir Adana?
Adana abudur.
Ay, gönder, sil onu, sil onu.
<laughs>
Sil.
Ule. Selam eyvallah.
İstanbul.
Yo.
Ankara. Hey.
Azat'ın memleketi. Azat bir yeri çok severdi ya.
Azat'ın belki. Nasılsın?
Bizim Azat'lar o değil. Bizim Azatlar ya hep derdi Kars.
Kars. Merhaba.
Kart abi.
Biri Kars'a sen at getirir. Atı seversin.
He, çok seviyorum.
Sen Allah.
Git bana bir tane getir. Koş, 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 koş.
At getirim yoksa kaz getirim?
He?
At getirim yoksa kaz getirim?
Bence at getir.
At getirim sen. Tamam. Bir de eşek getirim sen. Kendine.
O eşek daha hoştur. Tam eşek getir.
<laughs> Aleyküm selam. Siverek'e selam.
Aleyküm selam.
Bağırma, kulağımı götürdün.
Aleyküm selam.
Bak, millete karşı biraz saygılı ol. Fazla şımarma. Şımarak insanları ben de sevmiyorum. Aleyküm selam.
Aleyküm selam. Bay bay. Hadi evlerinize. Ezan okuduk.
Evet, tamam.
Lan nasılsın? İyi misin?
Biri demiş Miraç'a hastayım.
Ha?
Biri demiş Miraç'a hastayım.
Hangi salaktır?
<laughs> Yani değil seni severim. He, ya. Hasta. Yok sanki şey yapma. Der Miraç'a hastayım.
Hasta nedir?
Hastadır, sen hastadır. Nexweş te ya.
Ne o hastadır yani ben hastayım.
Ya yani <laughs> insan hastadır ha.
Ha ben diğer hasta he.
Sen hasta değilsin. O sen hastadır. Ha? Ne? Yok.
Canlı yayın açmışım.
Miraç'la dertleşerek. Herkese teşekkür ederim. Aleyküm selam. Eyvallah.
Yes,
Evet, Palas'a da bir selam gönderiyor.
Palas! Palas, selam aleyküm.
Palas bilirsen neresi?
Neresidir?
Murad'ın orası.
Hadi gidelim oraya çok.
Yok gitme. <laughs> He şey de Elif'i gösterme.
Helal göster. Niye?
Elif'in aramız bozuktur. Beni dinlemiyor. Şeye gönder. Adıyaman'a da gönder. Adıyaman'a gönderme.
Adıyaman nasılsın? İyi misin? Ben de iyiyim.
Eyvallah inşallah. Muş'a selam eyvallah.
Muş'a, Muş. Selam aleyküm.
Zaten biz Muşluyuz. Miraç, millet de oruçlusun.
He.
Yalan atma. Oruçlusun. Evet. De
20 gün tek tuttum.
Vernek.
15, 15. Bak, hiç.
Miraç oruç tutmuyor diyor.
Benim yaşım küçük de niye dersin oruç tut?
<laughs> Miraç'ın yerine ben tutuyorum.
Aleyküm selam. Arin, biraz Arin selam göndersin. Dur, sen çok göndersin. Arin, Erzurum'a selam gönder bana.
Selam aleyküm.
<laughs>